Tekrar birim hesabı yaparak haftaya gelecek olan ürünler. Bunlar hani Türkiye'deki yüz, yüz bir, bin bir mi? BİM falan var ya, onlar, onun gibi e, dükkanlar e, tabii ki e, bu marketler. Bunlar e, Aldi daha büyük. Netto var. Lidl var. E, bunları size göstereyim şimdi Aldi'ye gelecek olan haftaya. Bio kalite, kalitede e, muz e, kilosu bir otuz dokuz, bir lira otuz dokuz kuruş. Birim hesabı yapıyoruz arkadaşlar. Aynı e, asgari ücreti düşünerek. Burada avokado bir altmış dokuz, e, yarım kilosu bir lira altmış dokuz kuruş yarım kilosu. bir lira yirmi dokuz kuruş e, kabak. Bu Putin hindi oluyor herhalde. E, göğsü. E, beş lira yetmiş dokuz kuruş kilosu. Pizzalar e, bir otuz, bir otuz üç. Böyle. Milka çikolatalar altmış beş kuruş. M and M's'ler bir doksan dokuz. Tabii kocaman oluyorlar bunlar. Ee, iki yüz yirmi gram ya da yüz seksen yedi gram. RedBull dörtlü paket üç lira yetmiş dokuz kuruş. Banyo seti. Lambalı bu. Aa, ve e, aynalı. Ne kadarmış? elli dokuz lira. Çocuk pantolonları, küçük çocuk tişörtleri dört lira doksan dokuz kuruş. İkili set. İkili set dört lira doksan dokuz kuruş. Kız çocukları için de ikili set dört lira doksan dokuz kuruş. Pantolonlar sekiz lira doksan dokuz kuruş. Böyle erkekler için, kız çocukları için şöyle e, baharlık.
Ah, çok güzelmiş gerçekten. dört lira doksan dokuz kuruş. Ee, ikili set pantolonlar. Kot pantolon ikili set yedi lira doksan dokuz kuruş. Külotlu çoraplar iki lira doksan dokuz kuruş. Böyle pijama altları, ev, evde giyilecek rahat kıyafetler yedi lira doksan dokuz kuruş. Şöyle gösteriyor. Sweat yakı dokuz doksan dokuz. Tişörtler, erkek tişörtleri böyle üç lira doksan dokuz kuruş. Böyle kısa pantolonlar yazlık dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bu spor e, pijama, şortlu pijama altı lira doksan dokuz kuruş. Eh, en sevdiğim bölüme geldim. Burada mini e, meyve ağacı arkadaşlar. Her çeşit armut, elma, e, kiraz, vişne mi oluyor? Kiraz e, vesaire, e, erik, mini e, ne kadarmış? beş lira doksan dokuz kuruş. Bundan alacağım. E, şunu da aslında çok istiyorum. Garden Hibiscus. Ekmiştim ama çıkarsa almayacağım. E, burada tekrar e, meyve ağacı. Bu da başka arkadaşlar. Şimdi buradaki meyve ağacı e, mini olanlar e, beş lira doksan dokuz kuruştu. Şimdi buradakiler de e, büyük olanlar, büyüyen ağaçlar, meyve ağacı üç lira doksan dokuz kuruş. Göstereyim size. üç yıl önce almıştım. Kiraz ağacım. Şu da erik ağacım. Görülüyorsa. Şu da erik ağacım. Burada da e, ceviz, fındık e, vesaire, ginkgo ağacı, e, kestane. O da iki doksan dokuz. E, bakalım boyu yazıyor mu? Boyu ne kadar? elli ile yetmiş santim. Bu meyve ağacı seksen beş ile doksan üç santimetre. Hemen hemen bir metre yakın. Şu mini olanlarda fazla büyümeyen mini olarak kalan ağaç, meyve ağaçları da altmış ile yetmiş santimetre. Mini fırın otuz dört lira doksan dokuz kuruş. Mikroveli kırk dokuz lira. Şöyle göstereyim size. Tost makinesi on iki lira doksan dokuz kuruş.
Bunlar süper bahçe için e, güneş enerjili lambalar. E, çok güzeller arkadaşlar bunlar gerçekten. Bundan alacağım. on dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bu da çok güzel. on dört lira doksan dokuz kuruş tanesi. Bahçelere geldi sıra. Bahçe ürünleri. Şöyle ot biçme makinesi, e, kıyı kenar e, bölümleri için yirmi dört lira doksan dokuz kuruş. İpi ayrıca satılıyor. İpi de var. üç lira doksan dokuz kuruş. Şöyle göstereyim ben fazla. Şöyle. Ente, kaz. Ördek mi? Kaz oluyor herhalde. Kaz oluyor herhalde. Ördek mi bilmiyorum ama böyle <laughs> açık kalmış. <laughs> Öyle düşünüyordum adını nasıl, ne diyeceğim acaba diye. Böyle kaz herhalde. Entenpfanne diyor. Bir kilosu sekiz lira kırk dokuz kuruş. Şurada tavuk göğsü beş lira kırk dokuz kuruş. Ee, Innen Filets diyor. Yani tavuk göğsünü filets ne oluyorsa beş lira kırk dokuz kuruş, sekiz yüz gram. Tavuk bir tane böyle tavuk mu bu? dört lira doksan dokuz kuruş. E, Gen Teknik Fry diyor. Yani e, öyle bir şey yok. E, yüzde elli mais diyor. Mısır'dan mısır yemişler. E, şeyi yok. Bo- boğaz içerisinde yok. E, iç, iç organları içinde yok. Böyle saf temiz haliyle dört lira doksan dokuz kuruş. Vodka, Absolut Vodka on lira doksan dokuz kuruş. Pfefferminz e, naneli likör dört lira doksan dokuz kuruş.
Kerrygold e, buta tereyağı bir lira otuz dokuz kuruş. E, yüzde kırk bir düşürmüşler, ucuzlatmışlar. Haftaya e, alabilirsiniz. Böyle bu bıçaklar da çok keskin oluyorlar, çok güzel oluyorlar. E, şu setten vardı bende. Bu seti alacağım. Bu setten alacağım. İki, iki paket alacağım. iki lira doksan dokuz kuruş üçlü set. Birim hesabı yapıldığında Red Bull dörtlü paketi üç lira yetmiş dokuz kuruşa almanız gerekiyor. Türkiye'deki fiyatı üç lira yetmiş dokuz kuruş olmalıydı. Çocuk pantolonu yedi lira doksan dokuz kuruş olmalıydı. İki tanesi. İki tane ikili set e, pantolon e, yedi lira doksan dokuz kuruşa satın almanız gerekiyordu Türkiye'de. Zeytinyağı arkadaşlar beş litresi, zeytinyağının beş litresi on beş lirayla yirmi beş lira arası değişiyor arkadaşlar. Yani yirmi beş lira olanlar beş euro, beş euroluk yok gerçi ama daha da var. En iyisi e, e, soğuk sıkım e, zeytinyağı e, beş eurodan hesaplarsak dört yetmiş dokuz yani. beş liradan hesaplarsak yirmi beş lira beş litresi. Ee, diğer türlü diğer zeytinyağlarda e, on beş lirayla on beş lira, üç liradan hesaplarsak on beş lira. Komik bir şey söyleyeceğim. Bin, e, Türk Almanya'da Almanya'dan bin eurolarıyla Türkiye'ye gelip on bin liraya bozduran kişilerin e, Türkiye çok ucuz diyenleri de kınım kınım kınıyorum. Bu da Lupin'in arkadaşlar. Bakla oluyor e, Türkçesinde. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Lütfen destek veriniz. Hoşça kalınız.